Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sera gezelim istedim. Şöyle gözünüzün alabildiğince hep sukulent. Öyle bir minnak minnak açmış. Burası komple onlardan. Değişik güzel türler arıyorum arkadaşlar. Bunların hepsi var aslında. Artık bende olmayan bulamıyorum. Şöyle klasik türlerden paraguanseler, kalpli yapraklı. Bunları da çok seviyorum ben. Tombik tombik. Evet, bazıları kurumuş. Bunların hepsinin en güzellerini seçmeye çalışıyorum. Aşkım pembe gözyaşı buldum. Muhtemelen bunlardan alırım. Şöyle bir tür de var bundan, bende yok. Aynıyum türü. Bundan da alırım muhtemelen. Falcata. Evet, ondan da bitmişti. Bu da seranın dış kısmı. Bayağı bir büyük. Aslında leş alacaktım ama mevsim olmadığı için çok fazla almadım. Belki farklı türde çıkar diye yine hepsinden aldım. Profildeki leşimi çok soran oluyordu. Ondan fazla fazla aldım. Böyle bunların hepsi ayrı tür.
Ali bu sera dışarıdaki çiçeklerini hiç içeriye taşımıyormuş. Yağmura fazlasıyla alışkınlar. Bizde olsa çürürler herhalde. Belli bir süre sonra çiçekler adapte oluyor. Bu çiçeğinin güzelliği. Valdiler renklenmiş. Bir suratlar da artık şekil değiştirmeye başlamış. Bunun üstü falan da açık. Yazın sadece bir örtü görüyormuş abi. Ama ona rağmen yapraklarında falan e, çiçeklerinin yanıklar olmuş.
Şey var. Regülatör var.
Burası da özel türler arkadaşlar.
Hem işi bırakıyorlar hem <laughs> parayı alma yok komşu.
Ama üretim için almış abi.
Hem de parayı, parayı almaya gelmiyorlar.
Satışı yok.
<laughs>
Senin işin mi?
Yok yok, komşunun işini çalışıyorlarmış. Bende de bir şeyler vardı, yeğenler çalışıyordu.
Ben burada kayboldum.
O dediğin yeri sen buradan çıkıyorum, sağa dönüyorum.
Ana yoldan devam ediyorsunuz.
Gel feribot yolu geçtikten sonra
Feribot yolunu geçtikten sonra hemen yan taraf.
Ve bu güzel.
sağdan neydi ismi?
Sağda ya, hane yazıyor.
Aynen.
Harika.
Satılık değil Ayfer yalnız.
Evet, maalesef alamadım ama hiç geçiriyorum.
Kaç kişi izlemiştir? Videoyu atalım.
Burası da başka bir sera arkadaşlar. Artık akşam oldu, hava kararmak üzere. Hızlı bir şekilde burayı da size göstereyim. Aslında buradan da çok beğendiğim türler var ama tek tek falan seçilmiyor. Paletler bozulmuyor. O yüzden bazılarını alamadım. Bu sefer fazla oluyor.
Ama şöyle beğendiğiniz falan olursa talebe göre getirteceğim. Artık gün sonu da olduğu için kısımlar tamamen seçilmiş. Artık çiçekler de tam çıkmıyor sanırım. Videoyu o yüzden kısa tutayım. Ben şundan aldım, şu gerçi kurumuş artık ama bendeki şu an minik, bu şekilde canlı bir renk haline gelecek. Burası da bayağı bir büyümüşler. Artık kötü çıkmaya başladı görüntü. Ay bu çok güzelmiş. Kaktüsleri daha az seviyorum ama bazılarında görüntüleri gerçekten çok güzel.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Ee, içeriye taşıdım. Buradan da balkona taşıyacağım. Işık da hazır. Burası daha aydınlık göstereyim istedim. Bayağı bir tür aldım. Özel türlerde buldum. Yarın inşallah daha detaylı bir şekilde videosunu çekeceğim. Şöyle. Bunları tek tek yayamıyorum şu an. Bu şekilde olduğu kadar göstereyim. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde. Yarın daha detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.